Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımda Doruk var ama aynı şeye giremedik, aynı yarışa giremedik, o yüzden o yanda. Hoş geldin. İyi yani. Şimdi Deadline oynayacağız. Online'da. Bakalım. Türkçe mi yazmış? Bounty koyduysa millet seni öldürmek için çalışacak. Seni öldürünce millet çünkü para kazanıyor. Hadi olsun. Türkçe mi? Abi pasif moda geç, pasif moda. İkisi de mi? Ne yaptın? Bir şey, bir şey yapmışsın. Adam benim önümü kapatmaya gidiyor. Aa, araba çaldıysan koy. Oğlum desene ya. Sonra millet bunu G T A'da istiyor. Abi ya, kenardan zıpladım diye adamın çizgisini öldüm. Neyse ben bu deadline şeyi bütün turları bitince kapatırım. Bütün turları on beş dakika sürer değil mi bunlar? Bunların, bunların hepsinin toplamı on beş, on beş dakika sürer değil mi? Kaç round olduğuna belli. Kaç round olduğuna bağlı aslında. Adamın iki çizgisini de adamın iki çiz, adam iki çizgi çizdi. İkisinin de üstünden atladım, biliyor musun? Ve gerizekalı bir tane çizgiye düştü. Oğlum bilmiyorum, ekran dönüyor, ben ne yapayım? Bir pembiş gördüm. Pembelerden pembe. O Türk mü? Türk mü diyorum? Türk mü diyorum, hala cevap vermedi. Gerçekten mi? Ama ben onu öyle bir trollerim ki. Ya çok güzel trollerim. Geçen Efe ile ben oynarken şey ne oldu Biliyor musun? Ee, bir tane Mısırlı adam bizim serverdaydı, adam bizi trolledi. Adam bizi öldürmeye çalıştı. Bu arada birini patlattı. Şu an birinciyim. Adam bizi öldürmeye çalıştı. Ee, ben de şey... Herkes seni öldürmeye mi çalışıyor şu an? Peki pasif modda mısın? Oğlum niye o zaman? Pasif moda geç. Abi bu adam niye ölmüyor? Dondasal. Adamın ismi Dondasal. O ne ya? Kendini Dondasal. Abicim yani. Orayı sardın diye illa beni mi alacaksın? Şuradan dönüşü var abicim ya. Oha, çizgi buraya kadar uzatıyor mu? Tamam. İyi. Alırım ben. Şöyle biraz yavaşlama. Adamlar bizi öldürecek. Hmm. Yalnız şu an hala birinciyim. Ben şu an ölmemeye çalışıyorum. Hep diplerde geziyorum. Birisini patlattım. Abi pro. Abi pro. Lan o patlayıcı üç mü kaldı? O dört müydü lan? Lan. Adam benim çıkışım önünü kapadı. Ee, adam benim çıkışım önünü kapadı derken abi bunu benim videomda izler misin lütfen? Efsane bir yer var. Duvara çarptım, ölmedim. Durdum ama ölmedim. Çok güzel. Aslında ikinci araba. Gerçekten de derken patladım. Ve şarj aleti çıktı. Şey ben e, benim PlayStation'a ba- bağlanma kablosu var ya, şarj için. O benim, o bende yok, o beni, ben onu bozdum. O yüzden Samsung mini kullanıyorum. Samsung mini ikiyi kullanıyorum. <gasps> Abi adamla çarpıştık diye e, e, bir tane daha efsane bir şey oldu. Adamla çarpıştık diye. Oo abi iki çizginin arasından girdim. Adamla çarpıştık diye beni öldüremedi çizgisiyle ve duvarlara çarptı iki üç kere, ben yine ölmedim.
Kendisi kaçıncı? Şu an üç, üç, bir. Ve milleti ben öldüm yazdı. Bu ikinci mi? Üçüncü mü ne? Milliyeti mi? Milleti o. Milliyeti dedin oğlum. Abi ya. <gasps> Abi ben patladım. Benle eş... Tamam ben. Ben patlarken ben patladım. O sırada çizdiğimde de benle eşit olan adamı patlattım. Aa. Şu an iki iki biriz. Bu ikinci roundunda son vereceğim. Bir de kaç bu round sonsa bana mı? Tamam, bu roundda kazanayım, bana yeter. Abi <laughs> benle eşit olan adamı yine patlattım. Hepimiz biriz şu an. Aa, bir kendi kendine. Aa, Alex patlatmış. Vay şeref. Aa, adam benim çıkışın orasını galiba kapattı. Boşuna patladı. Abi burada zıplama bir şey, zıplama yok mu? Aa, bitti. Gitmedik. Geldik. Atlama büyüsü. Aha, atlama büyüsü, atlama büyüsü. Abi atlama büyüsünü alamadım. Yoksa atlayacaktım. Ama öldüm. Neyse, ikinci oldum. Zar zor. Birinci olacaktım. Neyse. Ne? Abi üçüncü saydı oyun beni. Adam sekiz kişiyi öldürmüş. O yüzden ikinci. sekiz kere öldürmüş pardon. Ben beş kere öldürmüşüm. Zaten ben öldürmeye çalışmıyordum ki. Kazanmaya çalışıyordum. Sana bir şey diyeceğim. Kaç dakika olduğuna nereden bakıyoruz videonun? Videonun kaç dakika olduğuna nereden bakıyoruz diyorum. <laughs> Onu ben biliyorum, vallahi bilmiyorum. Çok güzel. Tamam, ben bu rounddan sonra son gelirim. Onun ayrı bir videosunu çekerim. Çünkü buna anca yeter. on beş dakika. Zentorno Airport mu?
Abi adamın bisikletine çarptım, o yüzden patlamadım. Yalnız ben birinciyim. Birisiyle beraber. Oo abi kendi ben e, etrafta döndüm, adamı öldürdüm, ben ölmedim ama şimdi kendi çizgimi öldürdüm. Abi bu, bu video efsane oldu. İzle. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Ben açıklamaya ne yazıyor genellikle? Şu an yazıyor. Ama düzgün bir şey yazıyorum. Like atıp beğenmeyi, ay like atıp abone olmayı unutmayın. Alex de iyi oynuyor, ben de iyi oynuyorum. Doğru. Doğru. Sen de söylesene kendi kanalına bana abone olsun. Ben sö- Aa doğru, onu söylemedim ama geçen videoda söyledim. Yine söyleyeyim. Doruk'un bir yani unutmuş olabilirim geçen videoda. Doruk'un bir kanalı var. Abone olursanız seviniriz. Derken patladım ve adamı Alex'i patlattım. Abi her patladığımda Alex'i patlatıyorum. Bu arada kanalımın ismi Doruk Özkay. Abone olursanız sevinirim. Bay bay ne? Oğlum niye bay bay diyorsun sanki buradan gidiyorum. Aa. <laughs> Hayır geliyor. Yine videoyu kesmeyeceğim oğlum, bir şey olmaz. Böyle böyle şeyler olur. Aynen böyle şeyler olur hala. Heh, atlama büyüsünü aldım. Abi atlamasını kullan, atlamayı kullandım ama atlamadı. Vay canına. Ve şu an ikinciyim. Büyük bir başarı. Ve ikinciliği yeşille paylaşıyorum. Bu çok kötü.
Hadi biraz yavaşla. Biraz yavaşlarsak dururuz. Ne var ya? Helal lan. Helal Faronzandı. Abi adam şerefsiz. Sağa giriyorum, sola giriyorum oğlum. Abi adamın çizgisinden geçtim. Hacking. <laughs> Ama kendi çizgimi hırkım. Oğlum ben olsam ilk kendi çizgimden. Abi şu an yeşille sonunculuğu paylaşıyorum. Böyle bir şey yok. Yeşilli, pembeliği patlatırsın koçum. Helal lan Donda sağ ol. Helal koçum. Şimdi ama beni patlatmaya geliyor. Abi havada adamın çizgisine girdim. Nasıl ya? Bu nasıl bir şey? Ve sonuncuyu. Abi birinci olan insan nasıl şimdi sonuncu? Sen kimin arkadaşını patlatıyorsun lan bu sağ? Bence yeşili iyi vuruyor. Patla o yavrum. Abi nasıl o benimkine patlamaz, benimkine patlar. Ben yenildim. Hepinize bay bay arkadaşlar. Like ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.